Kalkmıyor mu diyorsun sen? <laughs>
Şuradan şurayı takip edin, zaten beş yüz metre sonra Balıklı Göl.
İbrahim, unutma, böyle şeyler herkese emanet edilmez.
Saat beş. Yine açız. Göbekli Tepe'yi de bitirdik şimdi.
Bilal ayin yapacak burada.
<laughs> Bunu burayı camiye çevireceğim abi bak.
Günah mı çıkaracak?
Ne tarafına gidiyoruz şimdi? Mücahit abi herhalde bir işi var orada. Hediyelik eşya mı bakıyor artık, bir şeyler yapıyor. Oradan ŞANLIURFA'ya doğru gideceğiz.
Tamam baba. Tamam.
Tamam. Bismillah, yola çıkıyoruz. yüz elli kilometre. Bugün nispeten çok kısa. İstikamet Şanlıurfa. İyi misin?
Nereye gidiyoruz?
Şanlıurfa, Urfa.
Urfa'ya. Abi nerelisin?
Ben Urfalıyım kardeş.
Urfalısın.
He, Urfalıyım.
Ben de Erzurumluyum.
He. Erzurum'da dadaş olurmuş, doğru mu?
Dadaşız dadaş, elhamdülillah.
Dadaşsın. Hadi gidelim.
Devam et.
Gaziantep'ten çıktık. Tıngır mıngır. Şanlıurfa'ya doğru gidiyoruz. Kaç kilometre? Bu beni otobana sokuyor zorla da Mücahit abi de bu yoldan gitmek istiyor galiba. Ya rüzgar var. Normal harici mikrofonların yaptığı işi de yapıyor mu? Siz karar verin. Rüzgar engelleme modu aktif değil. Onu açtığın zaman tuhaf bir ses veriyor. Ama ben şu anda kendi sesimi bile zor duyuyorum. yüz otuza çıktık. Mücahit abi bugün formunda. Şöyle yakın çekim yapalım. S D kart daha da bitmeden artık Şanlıurfa girişine saklayalım biraz daha. Daha gezilecek çok yer var. Nizip. Burası da Nizip'miş. Ne güzel geliyorsun öyle. Hey yavrum hey. Pah! Şerefsiz. Kaç kilometre kalmış? yüz on dört kilometre. Dayılar bakıyorum. Burasının nere olduğunu bilmiyorum ama tabelada göremedim. O topografik yapısı çok güzel. Tam karşıya kurulmuş bir şehir. Burada da bir şehir. Eskişehir Yenişehir gibi. Eskisi yenisi.
Birileri selam mı verdi, kornaya mı bastı anlamadım. Bu tabela görebilecek miyiz? Neresiymiş? Merak ettim. Çok değişik bir yer. Birecik. Birecikmiş. Ha. Manzarası da güzel. Vay be. Adamlar bak nerelerde yaşıyor. Ama ne güzel bir yermiş burası ya. Vallahi çok bakımlı. Biz direkt devam ediyoruz Şanlıurfa'ya doğru. Burası Birecik'miş. Dönüşte belki gezeriz. Zamanımız yeterse. Birecik. Adımız, adı aklımda kalsın. Valla Bodrum'un evlerinden pek bir eksiği yok gibi. Hepsi tek tip. Beyaz, mavi. Vay be. Önce ben otobandan geldiğim için görmemişim galiba. Birecik Tüneli. Şanlıurfa'nın Bodrum'u. Bir deniz eksik. Onun yerine nehir var galiba. Fırat mı? Fırat'ın Fırat Nehri, evet. Birecik Köyü'nü çok beğendim. Köy mü ilçe mi artık bilmiyorum ama hoşuma gitti. Evet abinin de hoşuna gitmiş ki çekime başlamış. Ufak bir molanın ardından yola devam ediyoruz. Sıcak oldu be. Şanlıurfa sıcakmış. Nereymiş? Arat. Arat geçidi sekiz on. Tabii fotoğraf çekilelim. Ya sen devam et.
Şimdi geç. Ah, çay söyledi bize. Allah'a ısmarladık. Evet, çayımızı içtik. Kendimize geldik. Bostancılarmış burası. Suruç'a bağlıymış burası. üç dört gün üşünüp donduk. Şanlıurfa'ya doğru girerken hava yirmi sekiz derece. Mükemmel ya. Özlemişiz bu havaları. Kemiklerimiz donmuştu. Kemiklerimiz ısınacak şimdi. kırk kilometre kaldı Şanlıurfa'ya. Şu an Suruç'tayız. Yanlış bilmiyor isem. Ara ara kayda devam edeceğim yine. yetmişli seksenli hızlara çıkmam gerekiyor. Yani bir fırsatını vermedik. Bir sollama fırsatı bulamadık. Hiç bitmiyor bunların sonu. Değilim senin olmaktan. Azıcık sağa kay da görelim be. Oh be, dünya varmış, serinledim. Bu ne? Kontrol noktası. Yolu kapatmışlar, buraya vermişler. Biz bu sıcakta beklemeyiz. Buradan böyle geçmemiz lazım. Gözün aydın. Urfa'ya geldin.
He. Geldik ama bugün hava sıcak.
Mayıştın değil mi?
Yordu.
Daha dur be ya.
Mayıştırdı ya.
Sabahın beşinde kalkarsan mayışırsın abi.
Ya Urfa'nın şanlısı mı?
Şanlı.
Şanlıurfa mı?
Şanlıurfa. <laughs>
Ya Harran da bu tarafta.
Bu tarafa mı? Gideriz, oraya da gideriz. Bir fotoğraf çekilelim. Göbekli Tepe'ye gideceğiz. Aklımızda Balıklı Göl'e kesin gideceğiz. Şimdi Urfa'da benzinlikte gezilecek yer var mı diye bir abiyle karşılaştık. O bize gezilecek yerleri tarif edecek. Önde giden araba. Mücahit abi arkada. Oradan bir tane pideciymiş. Pide de, pidemizi de verdi. Yiyeceğiz onu da. <laughs> Urfa giriş kapısı. Mücahit abi ara.
Abi şuradan şurayı takip edin, zaten beş yüz metre sonra Balıklı Göl.
Tamam, sağa döneceğiz değil mi?
Evet.
Tamam.
Şehrin içi çok kolay yani gezmeniz çok güzel.
Urfa'ya geldik. Mücahit abinin keyfi yerine geldi. Şimdi Balıklı Göl'e doğru gidiyoruz. <laughs> Burada şimdi motoru nereye koyacağız? Nereye gidiyorum Mücahit abi? Kaleye çık.
Park edebilecek yer arıyor musun? Şuraya park edebilirsin.
Şu kaleye çıkmak istiyoruz ama açık mı?
Çık, e, çıkışı yasak abi.
Yasak mı? He. Balıklı Göl ne tarafta peki?
Hemen şurada abi.
Orası mı?
İstersen motoru şuraya park et.
Y- yürüyebilir miyiz diyorsun?
Gidebilirsin.
Buraya mı? Tamam, sağ olasın. Oraya mı koyayım? Araçları buraya bıraktık. Balıklı Göl'e doğru gidiyoruz. Bunlar nereden gelmiş? otuz bir. otuz bir. otuz bir nerede? Hatay mı?
E iki de çocuk almış oraya.
Aynen. Yoksa burada yer bulamaz.
Otopark parasını çay verdik işte.
Bir motor geldi mi bütün motorcular oraya giriyor. Kamerayı içeriye sokacak mısın suyun altına?
Dalga geçme.
Ne dalga geçeceğim ben? Su geçirmez değil mi? Bak ben nasıl sokuyorum şimdi.
Vallahi.
Sen sokma istersen. Bozuldu mu? <laughs>
Hala bozulsun.
Ben sok demedim ki abi.
Parası, parasını senden alacağım.
<laughs> Hemen soktun.
Çok dedin.
<laughs> Sok demedim ben, ben sokacağım. Sokacağım. Sokacağım mı? Ben ben kamerama güveniyorum. <laughs>
Unutturmasın ya.
Dur şuradan yem alayım ben.
Yem abi.
Ne kadar yem?
Biz şey...
Bunlar acıkmamış.
Hmm. Ha bu kadar milletin içinde acıkır mı bunlar?
Atıyor mu?
Yeter. Fotoğraf çekelim. Kameranı çalmasınlar. Allah Allah. <laughs> Bir de şu tarafa doğru gidelim bakalım ne var. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında düştüğü makam. Erkek girişi.
YouTube'dan, ha vallahi şansınız var. YouTube'dan da beni izleyebilirsiniz. O Ses Türkiye bile gitmişim ben. Canımda rakibim yok, postalım çok. Tek rakibim Türk Hava Yolları. <laughs> Abiyle karşıdan bir toplu aile fotoğrafınızı çekeceğim. Sosyal medyada paylaşıyorsunuz.
Ben gelmiyorum.
üç milyon beğeni alıp çılgın rehber İbo'yu etiketliyorsunuz.
Çılgın rehber. Ne bu abi?
Su.
İçiliyor mu?
Aha, şifalı su.
Eyvallah. Allah razı olsun. Şifalı suyumuzu da içtik. Balıklı Gölü gezdik. Şimdi motorlarımızı alıp otağımızı kuracağımız otele gideceğiz. Evet, Balıklı Gölü de bitirdik. Şimdi sıra otelimizi ayarlamaya geldi. Gidelim otelimizi ayarlayalım. Gücün yetmiyor mu reis?
Ha, gel kaldı.
Kaldırırım bak. İn aşağı kaldıracağım. <laughs> Bak ya bak. Ya ben genç adamım bak. Benimle oynama böyle şeyleri. Kalkmıyor mu diyorsun sen şimdi? Aha kalktı işte. <laughs> Şimdi gidelim otelimizi ayarlayalım. Biraz dinlenelim. Üstümüzü başımızı değiştirelim. Sonra Göbekli Tepe yapalım. Ardından ee, sıra gecesi yapalım. Şanlıurfa'yı da öyle bitirelim. Zaman kısıtlı. Böyle durup günlerce gezemeyiz. Ben Urfa'yı böyle hiç hayal etmemiştim. Gerçi geldim birkaç defa ama o zaman Urfa merkezde değil. Viranşehir'e. Abim ne yapıyorsun abim? Yol nerede? Burada yola dön diyor. Ha burası. Ha buraya yol mu var? Neyse gezmiş olduk. Urfa'nın dar sokakları. Şark Çırağan Butik Oteli. O nasıl bir sokakmış böyle be. Motosiklet zor giriyor.
Otel işini hallettik. Urfa'nın çok eski tarihi eser yerlerinde Taşkıran Butik Otel'de kalacağız. Şimdi Göbekli Tepe'ye kavuşmamız lazım, yetişmemiz lazım. O yüzden acilen gideceğiz. Gideceğiz ama anahtarım yok. Nereye koydum? Ha, buraya koymuşum. Kolay gelsin. Daracık daracık yollar. Şansımız varmış ha. Sormasak adama demek ki gidemeyeceğiz Göbekli Tepe'ye. Urfa'nın trafiğine bak be. Evet, şimdiki istikametimiz Göbekli Tepe. Urfa'da hanımlar da araba sürüyormuş. Burada park etmiş bir araç var. Bizim hemen sağa dönmemiz lazım ama şöyle yirmi metre gidemiyoruz. yirmi kilometrelik yolumuz varmış. Dümdüz gösteriyor. Dümdüz yol yok ya. Allah. Bu, bu şeylere ayar oluyorum ya. Vay be, caddeye bak. Urfa'da böyle bir cadde. Bursa'da yok böyle bir cadde. Abi ne, ne yaptın ya? Az daha bindiriyor. Kapanıyormuş galiba. Gelenler olursa bilginiz olsun, altıda son kapatıyormuşlar. Biz otele yerleşemeden direkt Göbekli Tepe'ye doğru yola koyulduk. Eşyalarımız falan koyamadık yani otele. Şimdi direkt gidiyoruz. Orada bir göreceğiz, bakacağız. Sonra tekrar otele gelip eşyalarımızı bırakacağız. Ardından sıra gecesine katılacağız. Sıra gecesini de ayarlamadık henüz ama. Göbekli Tepe'ye hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Niye bizi buraya aldı?
Bilmem, belki motorcudur.
Ay.
Buraya önce geziyorsun, sonra yukarıya çıkıyorsun. Bak, medeniyetin maketi.
Hı?
Maketi. iki bin on sekizde.
Merhaba, merhaba. Nasılsın?
Karanlık olduğu için çekmiyor ama. Göbekli Tepe'ye geldikten sonra turnikelerden geçeceğiz. Sonra servis bizi götürecekmiş. Şimdi turnikeye doğru gidiyoruz, evet. Sigaramı içeyim.
Karım de yap. Kask mı?
Şunu verelim mi?
İbrahim unutma, böyle şeyler herkese emanet edilmez.
<laughs>
Herkese emanet edilmez böyle şeyler.
Allah razı olsun baba.
Eyvallah, sağ olasın. Gidiyoruz mu?
Aha.
Kolay gelsin. Tepeye kadar tırmanacağız. Oo, buranın manzarası güzelmiş. Bu işler zor işler. Bir daha çekim yapmayacağım. Sadece gezeceğim.
Şu anda gerek.
Şu an saati gösteriyorum. Saat beş. Yine açız. Yine kahvaltıyla duruyoruz. Mücahit abi diyorum ki yemek yiyeceğiz mi? Acıktın mı ki diyor.
Şimdi şöyle, ben acıkmadım. Niye acıkmadım? Urfa'ya girdiğimizde Urfalı bir kardeşimiz bize ekmek verdi. Ben de şimdi ondan yedim biraz. Hiç iftira etme, kendin de yedin.
<laughs> Kuru, kuru ekmeğe mi layık, layık görüyorum beni?
Açmışsın. Sana dedim ki hepsini ye.
<laughs> Ters.
Yeter. Akşam pavyona gideceğiz de.
<laughs>
Vay. Pavyonda yediririm ben sana.
Tamam. Göbekli Tepe'yi de bitirdik şimdi.
Şimdi Bebekli Tepe'ye gidiyoruz.
Bebekli Tepe'ye gidiyoruz. Ben diyorum ben diyorum pavyona gidelim.
Bulabilirsek.
Abi <laughs> Mücahit abi diyor camiye gidelim. Bakalım ne olacak.
Bak şimdi pavyona değil de o tarz yere götüreceğim seni.
<laughs> Tamam, sıra gecesine gidiyoruz.
Pavyon değil ama sıra gecelerden gideceğiz.
Tamam, sıra gecesine gidiyoruz. Evet, hazırız. Göbekli Tepe'yi de bitirdik. Şimdi sırada sıra gecesi var. Sıra gecesiydi değil mi? Yola çıkalı da bin dört yüz elli kilometre olmuş. yirmi bin desem bin dört yüz olmuş. bin dört yüz kilometre. Gidene kadar bin dört yüz elli olur. Gülizar sıra gecesi.
Yerinde oynayanlar da var.
Yok yok. Karanfil benden yolu. İsterim başya gele, ah bir gele, ah bir gele. Göresen neren yok. İsterim başıza gele, ah bir gele, ah bir gele. Göresen neren yok. Onlar da biraz harika oynasın.
Hala kilise mi müze mi burası?
Yani müze olarak aktif değil hala bildiğim kadarıyla.
Burası rehbersiz gezilmez zaten. Kilise. Sonunda bulduk.
Evet dostlar, şu anda Bilal'le geldik. Bilal ayin yapacak burada.
<laughs>
He? Bilal günah mı çıkaracak?
Bunu burayı camiye çevireceğim abi, bak görürsün.
<laughs> Oo, güzel.
Ya.
Kapak olsun diyorsun yani.
Benim F S M'den ne eksiğim var?
Tamam. Ahilik Hakikat İlimleri Derneği. Ahilikmiş bak. elli sekiz meydan. Şu, şu meydan. Dostlar günaydın. Şu an Urfa'da Taşkıran Otel'deyiz. Kahvemizi içip yola çıkacağız. Buradan Adıyaman, Adıyaman'dan Diyarbakır, Diyarbakır'dan Mardin, öyle devam edeceğiz. Muhammed kardeşim bize Türk kahvesi söylüyor. Buranın sahibi. Sizlerin e, motorcu kardeşlerimin özellikle buraya gelip e, bu mekanda e, konaklamasını isterim. Diyeceklerim bu kadar. Ortam güzel, kahvaltısı güzel, ilgi alaka var. E, bize de bu lazım. Gerisi yalan. Bilal kardeşime de teşekkür ediyorum. E, bize öncülük ettiği için, bizi buralara getirdiği için, bizi aç bıraktığı için. <laughs> Ama dün gece bizi götürdü şeye, sıra gecesine, işte o on numaraydı. Hepsini unutturdu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bize hayırlı yolculuklar, size de iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
<laughs> Urfa'dan da ayrılıyoruz.
Burada nerede kaldık? Taşkıran Butik Otel. Motorları buradan içeriye, konağın içine alabiliyoruz. O yönden çok güzeldi. B L L nokta A T S. He, Bilal, Bilal, her şey için teşekkürler. Resim mi çekileceğiz? Ver çekin. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Allah'a ısmarladık. Evet, Urfa'dan ayrılıyoruz. Şimdi sırada Adıyaman var. Adıyaman'a gideceğiz. Orada kalmayacağız. Yani ilk etapta kalmayı düşünmüyoruz ama bakalım. Oradan da Diyarbakır'a geçip orada bir gece konaklayacağız. Sonrasına bakacağız artık. Mardin düşünüyoruz.